Merhabalar. Yeni yoga seansımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir arkadaşımız bizimle. Zaten başka arkadaşımız da yok. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Hasan Usta.
Hasan Usta nedir oğlum, dönerçi miyim ben? Üstad diyeceksin ya.
Merhaba Hasan Usta.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Yılmaz.
E, bir vasfı yok mu oğlum?
Konşizin oğlu lo.
Da tamam, hele üstü o. Evet Yılmaz, seni buraya getiren sebep ne?
Ayno.
Niye?
Ya yenisinden ayrıldık. Neymiş efendim? Ben yakışıklı değilmişim.
E kız yalan mı söylüyor oğlum? E, evet, seni dinliyorum Yılmaz'cığım.
İşte dediler Hasan Usta'nın şey işte Hasan Usta'nın yanına git. Biraz hırsın teprenmiş. Dediler o seni rahatlatır.
Ne biçim konuşsan oğlum sen?
Ya o manada değil. Yani sen bir seans bir şey yapıyormuşsan insan rahatlamış.
Yoga, yoga.
He.
Evet. O zaman Yılmaz'cığım, vakit kaybetmeden iç huzur yolculuğuna çıkalım mı?
Çıkalım.
Hemen pozisyon al, belli olmaz. Bağdaş kur otur. Evet. Elleri yana doğru açıyoruz. Parmaklar çirtik olacak. Biz iç huzur yolculuğumuzda deniz de o eşsiz tınısıyla ruhumuza takviye yapsın. Gelsin denizciğim. Deniz. O da geliyor gavurç olan da. Heh. Çirtiği bozma Yılmaz. Yelo.
Ha.
Nasıl Allah ya?
Çok hoş. Vallahi rahatladım.
Daha bu nedir oğlum? on dakika sonra seni pendir kimin eder.
İnşallah.
Evet. Şu an uçsuz bucaksız, yemyeşil herhangi bir yerdeyiz.
Hasan Usta.
Ha.
Daim gelin bağını düşünsem oluyor mu?
Mülk mü kira mı?
Önce Allah'ın sonra daimin o.
Olur olur olur.
Tamam.
Çıplak ayaklarla yürüyoruz. Bütün enerjimizi toprağa verdik. Yan taraftan mavi şarıl şarıl besberrak bir su akıyor.
Hasan Usta.
Ha, ha.
O Hasan Paşa suyunu düşünüyorum ama mavi değil olur mu?
Eylemiş kimindir?
Evet, tamam.
Bir de ben konuşmada hemen lafıma girme.
Tamam.
Evet. Yürüyoruz şu an. Çekim yasasıyla her şeyi çekebiliriz. İyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini. Sadece konsantre olmak lazım. Aşkı, sevgiyi de çekebiliriz.
Aşka helal olsun. Sevdaya da.
Gavad oğlu gavad, beni korkutuyor beni. Ya ne bağırıyorsun ya?
Abi aynı aklıma geldi o birden.
La yere girsen de aynı da. Bacık biraz yaşın adam olur.
Tamam, ne yapıyorduk?
Bak oğlum, bir daha benim lafıma girsek, yemin edeyim size bu da Tibet'ten gelene kadar vururum sana.
Tamam.
Baştan hadi çirtik yapıyorsun ya.
Düşünüyoruz. Benden sonra tekrarla. Om.
Om.
Güzel. Om.
Om.
Daha tınılı. Om.
Aynum.
Aynı onun ağzına zukun girer namusun var şimdi sen. Kalk lan buradan. Bak terliğimi giyemedim hepsinden ha. Allah'ımı öldürürüm sana. Yeri bir daha bu tarafa gelme. Bu nedir la? Belaya düştük. O nedir ya sen ne düşünüyorsun?
Küfte malzemesini hazırladım. Dedim bakım Allah vere et kokmamış ola.
He. Sen saçta malzemesi mi getirdin?
He ya.
Hakikat bir sıkım yoğur ya o nedir sabahtır belli em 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 em. Kan şeker mi?
Yılmaz gitti, şimdi gelmez.
O arsızdır o yüze edik suyla yakamış şimdi gelir.
Gelmez bence.
Bir bak şimdi nasıl geliyor bak şimdi bak. Oo Aynur Hanım hoş geldiniz buyurun.
Ayno. Hani?
Et geldiler.
Ya gel otur gel küfteyi gel dayak yedi biraz da küfteyi. He parmağı çırtık yap bir daha. <clears throat> Deniz Üstadım çifte olumlamamızın da duygusuna girelim mi?
Küfte başımın tacı,
Ayranımın ilacı, tez yoğur gelin bacı, ille de canım çiğ köfte.
tez yoğur gelin bacı, ille de canım bir küfte.